Kapıyı çek, kimse girmez.
Devrildi, devrildi.
Ben de burada.
Nerede elemanlarım hoca? İşte orada.
Bunları bize anlatacağım mesela.
İnsanlar olarak yollar denizden geçen.
Herkes oraya gittiyse
yani herkes tarımsal olarak yani karada alıp işlenebilse tarlalara verilebilir ve doğal olarak kullanılabilecek bir şey de yani. İçini temizlemek lazım. Çünkü başka şeyler de var. Yani burada belki Sincan'da olan yerler.
Kimse oynamasın da sabit kalsın.
Oradan bir mikrofon
Mikrofonu uzatacak adam burada.
Söylüyor.
Beni alsana oradan çekin. Şuraya gelsene.
Yok bize gelmiş.
Vallahi.
Yarım kal, yarım kal.
Tutsana be ya.
Gel öyle olmaz gel.
Değerli arkadaşlar, bugün Sayın Bakanımız, Çevre Bakanımız Murat Kurum Beyefendi'nin de yapmış olduğu açıklamayla bugün zaten bütün Türkiye'de özellikle Marmara Denizi'nin etrafında olan illerimizde bir temizlik kampanyası var Marmara Denizi ile alakalı olarak. Çünkü şu anda yoğun olarak Marmara Denizi'nde bu müsilajı görüyoruz. Müsilajın sebebi azot ve fosfor gazlarının denizde artması. Bunun sebebini tabii ki bilim insanları araştırıyorlar. Bunu nasıl azaltabiliriz ve bunu nasıl ortadan kaldırabiliriz diye. Bu sağlandığı takdirde bu müsilaj da Marmara Denizi'nden beklenilen ve kabul edilebilen seviyede kalacaktır. Bu doğal bir neticede sonuç. Azotun yükselmesiyle doğal bir sonuç. Planktonlar bir araya geliyorlar. Şu anda bizim daha çok müsilaj olarak gördüğümüz deniz yüzeyinde görüleni müsilajın ölüsü. Yani bunların deniz yüzeyine vurmuş kısmı. Bunlar tabii temizlenmesi gerekiyor. Çünkü balıkçılarımızı etkiliyor. Ondan sonra küçük motorları etkiliyor. Bunların hepsini temizleme gayreti içerisinde oluyoruz. Sayın Bakanımızın emrettiği gibi 7/24 itibarıyla bütün bir Marmara Denizi etrafında bulunan illerde bu faaliyet devam edecek. Biz de bugün burada başladık.
Sayın Valim, bu alındıktan sonra ne olacak acaba?
Bu alındıktan sonra arkadaşlar, bu aslına bakarsanız azot miktarı yüksek bir besin. İşin aslına bakarsanız tabii bu besin dediğimiz belki bilim insanları kararlaştıracak bunu. Belki bunlar işlenmek suretiyle belki gübre olarak kullanılabilecek. Belki bir takım hayvan yemi olarak kullanmak ya da balık yemi olarak kullanmak mümkün olacak. Orasını biz bilmiyoruz. Ama bizim şu anda yaptığımız şey bu müsilajı ölüsünü deniz yüzeyinden toplayıp bir alanda muhafaza etmektir, kurutmaktır. Kurutulunca zaten çok az bir miktar olarak kalıyor. Şu anda bunu sadece depolayacağız ama ondan sonra bunun değerlendirilmesi konusu, hatta enerji bile elde edilebilir diyorlar. Bunun değerlendirilmesi konusu bilim insanlarının konusudur. Onların yapacak oldukları araştırma ve ondan sonra da kurulacak olan tesislerle alakalı olsa gerektir diye düşünüyorum.
Sayın Valim, çalışmaları 7 gün 24 saat esasına göre mi devam ediyor?
Evet, 7/24 esasına göre Marmara Denizi temizlenecek. Yani biz şu anda kendimizi biraz bu anlamda şanslı görüyoruz. Çünkü çok fazla bir müsilaj Tekirdağ sınırları içerisinde yok. Ama olanı da temizleme gayreti içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi bugün burada da bunun çalışmasını hep birlikte yapıyoruz. Ve bütün kurumlarımızla birlikte. Yani baktığınızda sahil güvenlik de bu işin içerisinde, liman başkanlığı da burada. Büyükşehir veya ilçe belediyelerimiz de buradalar. Kaymakamlarımız burada. Bunun dışında üniversitemiz burada. Çok büyük limanlarımız var. Bu limanların sorumluları burada. Herkes kendi üzerine düşeni yapıyor. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Ortada bile
Tamam, kapat. Pardon.
İstanbul olunca
Ya çok ses, sosyal medyada çok dillendirildi.